Değerli izin yolu takipçileri, bugün 6 Ocak 2023 günlerden Cuma. Şu anda Hırvatistan'dan Sırbistan'a geçmeye çalışıyorum. Bajakova gümrük kapısı ve önümde rahat 200 araba var. Rahat 200, 200'den fazlası da vardır mutlaka. Ve ben buraya geldiğimde bir 10 dakika oldu. Arka tarafında hala yığılıp geliyor. Çok yavaş ilerliyor. Bakalım kaç dakikada geçeceğim bilmiyorum. Yolda olan herkese hayırlı yolculuklar, kazasız belasız inşallah. Merhaba izin yolu takipçileri. Bugün 6 Ocak 2023 günlerden Cuma, yerel saatle, şu anki lokal saatle saat 14.26, yani 2.26 geçiyor. Şu anda Sırbistan'a giriş yapmaya çalışıyorum. Benim istikamet İngiltere'den yola çıktım. İstikamet Türkiye. Biraz önce Hırvatistan kapısından çıkış yaptım. Şimdi de Sırbistan'a giriş yapacağım. Benim kapıya ilk geldiğimde önümde tahminen 200 araba vardı. Bir 45 dakika, bir saat, belki bir saati geçti. Bekliyorum hala işte Sırbistan'dan Hırvat'tan çıkış yaptım ama birazdan da Sırbistan'a giriş yapacağım. Ve yolun her iki tarafı da gerçekten aşırı bir yoğunluk var. Yani hem Hırvatistan'a gelenlerde hem Sırbistan'a dönenlerde gerçekten çok büyük bir yığılma var. Şu anda benim arkamda, yani Hırvat kapısından daha bu tarafa geçmeye çalışan rahat diyebilirim. Çok rahat diyebilirim. 6-700 tane araç var. 6-700 tane araç var. Ve ben gelirken yolda biraz otobanda surat yaptım ama otobanda gerçekten iyi doluydu.
Lütfen dikkatli araç kullanın, yorgun kullanmayın. Herkese hayırlı yolculuklar, kazasız belasız inşallah.
Arkadaşlar, 7 kapı açık olmasına rağmen bu kadar dolu. Arkayı görün. Saat, Türkiye saati 16.40. Kapıkule'den çıktık. Bulgaristan'a girmeye çalışıyoruz. 7 kişi açık olmasına rağmen yarım saat oldu. Daha sırada bekliyoruz. Giriş yapamadık.
Evet, izin yolu takipçileri. Bugün 07 Ocak 2023 Cumartesi sabahı saat 05.12. Sırbistan'dan Bulgaristan'a geçmeye çalışıyorum. Sırp tarafında hiç araba yoktu. Direkt geçiş yaptık. Bulgaristan'a geçmek için aşağı yukarı 2-3 dakikadır burada bekliyorum. Önümüzde 11-12 araba var. Ama yürüyen eden yok. Ama sakin yani. Evet, izin yolu takipçileri. Bugün 7 Ocak 2023 Cumartesi saat 10'u 10 geçiyor. Kapılar sakin. Yollar sakin. Herkese hayırlı yolculuklar.
Bugün 7 Ocak, saat şu anda 12.20 Türkiye saatiyle. Burası Türkiye'den Bulgar'a geçiş noktası. Böyle bir kuyruk var. Tahminen önümüzde 20 tane araç var. 20-25 tane araç var. Tahmini bekleme süresi Bulgar tarafında 1 saat. Geride Türk tarafında da çok beklemedik. Yani orada 15 dakika falan sürdü.
Günaydın herkese. Şu an saat 8.30. Hırvat'a 8 kilometre kala durum bu. Ön taraf full, arka taraf full. En az 10 saat bekleme süresi var diyorlar. Herkese Allah sabır versin.
Niye duygulandın be abi?
He.
Niye duygulandın? Ha? Yok problem, gel gel. Gel. Yok problem. Araban oldu. Birazdan yola çıkarsın. Sorun yok. Tamam mı?
Tamam.
Bak seni videoya çekiyorum. Paylaşacağım seni sitede.
Tamam.
Buradan söylemek istediğin bir şey var mı? İzin yolunda çalışan arkadaşlara.
Vallahi
Sana yardımcı oldular bugün.
herkes Allah razı olsun, yardımcı oldu. Herkese tavsiye ederim Hasan Usta'yı. Gerçekten insanoğlu insan, Allah razı olsun.
Senden de Allah razı olsun abi.
Ya.
Problem giderildi yani. Can sıkma.
Evet, evet. Allah razı olsun.
İnşallah gidersin. Allah'ın izniyle.
Amin, amin. Amin.
Reise.